Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere chakra mağazasını göstermek istiyorum. Chakra mağazasında oda spreyleri içerisinden Softline ve Clean Cotton'u tercih edebilirsiniz koku olaraktan. Ee, Softline çok popüler olan bir kokusu zaten. Clean Cotton'da temiz bir çamaşır kokusu hissiyatı veriyor insana. Aynı şekilde kozmetik ürünleri de mevcut. Kozmetik ürünlerden de vücut spreyleri biraz az kalıcı ama kolonyaları seksen derece olup gayet kalıcı ürünlerdir. Aynı şekilde altta da katı sabunları var. Doğal, e, sabunları doğaldır, e, ve güzel kokulu sabunlar. Şöyle kese içerisinde dörtlüsü hem dolap içerisine asılabiliyor hem de tek tek olarak da kullanılabiliyor. Gayet kullanışlı bir ürün. Sonrasında havlularına gelecek olursak havluları yüzde yüz pamuk, e, diğeri de yüzde kırk bambu ve yüzde altmış pamuk karışımlı havlulardır. E, eğer ince bir havlu olsun istiyorsanız böyle, e, bambu karışımlı havluları tercih edebilirsiniz. E, suyun emilimini çabuk sağlar ve daha hafiftir. Ama ben hani kışa giriyoruz, kalın olsun, tok dursun istiyorsanız da yüzde yüz pamuk olanını tercih edebilirsiniz. Bu da sık dokuma olan bir kumaştır. Geri kalan havluları da bu şekildedir. Ürünler burada tek tek satılıyor. İsterseniz kendiniz birleştirip bir kombin oluşturabiliyorsunuz. Banyo paspasları akasya ağacından üretilmiştir. Islak bir bezle silinip hem duşakabin içerisinde hem de banyo içerisinde kullanabilirsiniz. E, kaymaz özelliği de vardır. Sepeti de, çamaşır sepeti de bambudan üretilmiştir. Islanmalarda şişme falan yapmıyormuş söylediğine göre arkadaşın. Burada da keseleri var. İsterseniz böyle hamam keyfi şeklinde de yapabilirsiniz. Ee, burada kurutma toplarından bahsediyoruz. Kurutma toplarının üstüne, e, kokulu yağlardan damlatıp kurutma makinesinin içine atarsanız çamaşırlarınızda o yağ şeklinde koku yapabiliyor. Buz taşları da gayet kullanışlı, tavsiye edilebilir. Ee, burada aksesuar bölümü var. İstediğiniz şekilde hani evinizi bunlarla süsleyip sevdiklerinize hediyeler alabilirsiniz. Gayet güzel ürünler, kesinlikle tavsiye edilebilir. Ürünlerin zaten çoğu yurt dışında yapılmış. Ö-, bu sepet falan kısımları Hindistan, Endonezya menşeili. Ee, bunlar da gayet güzel duruyor, evinizde durabilir diye düşünüyorum. Daha sonrasında çarşaf kısımlarına bakıyoruz. Bunlarda saten olanları da var. yüzde yüz pamuk olanları da var. Nevresim takımlarında falan. Buradan da çeyizinize falan bir şeyler ayarlayabilirsiniz o şekilde ev tekstili ürünleri açısından. Erkek ve bayan giyimi var, görüyorsunuz. Ee, daha sonrasında pamuk, e, yorganlara geldiğimizde de yorgan çeşitleri var burada. Dilediğiniz yorganı zaten, e, personeller size anlatıyorlar. Oradan seçebilirsiniz.